Kripto zWex YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlere PrimeXBT borsası nasıl kullanılır, ee, içerideki Forex ya da vadeli işlemler ya da spot işlemler, bunlar nasıl kullanılır, copy trade nasıl yapılır, ee, sıralamayla benzeri ödül sistemleri var. Bu ödül sistemlerinden nasıl faydalanabilirsiniz? Sizlere bunlardan bahsedeceğim dostlar. Hemen videoya geçelim. Evet dostlar, videonun altına vereceğim kayıt linkinden öncelikle e, o linke bastığınızda sizi böyle bir arayüze atacak. E, bu arayüze geldikten sonra sağ üstteki kayıt butonuna basıyorsunuz. Kayıt butonuna bastıktan sonra sizi böyle bir e, arayüze atıyor. Burada e-postanızı ve şifrenizi giriyorsunuz. Bu şifrelerin işlemlerini tamamladıktan sonraki adımları hemen e, sizlere az önce bahsettiğim vadeli forex, spot ya da copy trade işlemler, hemen onların nasıl yapıldığını göstereceğim. Evet dostlar, kaydınızı yaptıktan sonra sizi bu arayüze atacak. Bu arayüz üzerinde e, belirli şablonlar var. Ben size e, öncelikle ödüllendirme sisteminden bahsetmek istiyorum. Sağ üstteki ödüller kısmına bastığınızda sizi bu sayfaya atıyor. Bu sayfanın içinde belirli ödüllendirmeler var. E, kırk sekiz saat içinde beş yüz dolar bir yatırımda işte yüz dolar bonus ve benzeri e, etkinlikleri oluyor. Yani bunlara her zaman katılabilirsiniz. Sürekli devam eden etkinlikler çünkü. Örnek veriyorum, e, içeri yüz bin dolar bir hacime ulaştınız, içeri para attınız. Spot veya vadeli yüz bin dolar bir hacime ulaştığınızda size beş dolar direkt çekilebilir bir ödül verecek. E, pardon, bonus verecek. E, bu bonuslarla ekstra elde ettiğiniz karları da çekebiliyorsunuz dostlar. Bunun haricinde hemen spot veya vadeli işlemler nasıl yapılıyor onlardan da bahsedeyim. Tekrar bu arayüze dönüş yaptığımızda yine buradaki e, işlem kısmına geldiğimizde iki ayrı seçenek bizi karşılayacak. Crypto Futures kısmı e, bizim vadeli işlemler olarak adlandırdığımız e, futures işlemler. E, bu şekilde burada ekstra e, vadeli işlemler açabiliyorsunuz. İzole ya da çapraz marjinde e, istediğiniz kaldıraçta e, pozisyon alabiliyorsunuz dostlar. Onun haricinde bir de burada normalde spot haricinde ekstra bir de forex var. Bu forex'i de değerlendirebilir. Ee, benzin ya da benzeri altındır, petroldür. Bütün şeylerden de alsat yapabiliyorsunuz. Buradan da kar elde edebilirsiniz. Hemen bu arayüzleri de sizlere göstereyim. Evet dostlar, şu anda Crypto Futures kısmına girişimi yaptım. Girişimi yaptıktan sonra buradan parite seçmenizi isteyecek. B T C paritesinde şu an ben işlem açacağımı düşündüğüm için. Ee, burada marjin türü var. Burada aynı diğer borsa, türev borsalarda olduğu gibi e, sabit bir mantık var. Marj türü çapraz veya e, izole şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Ama izole öneririm size bakiyenizin korunması adına. Buradan kaldıraç ayarlarınızı yapabiliyorsunuz. Bunun haricinde ekstra yön olarak da alsat kısmı bu şekilde çalışıyor. Buradan sata bastığınızda, e, işlemi açtığınızda buna bağlı hareket ediyor. E, sizin short long'u yani buradan ayarlıyorsunuz dostlar. Alsat kısmından ayarlayacaksınız. E, bunun haricinde forex kısmından da hemen bahsedelim.
Evet, yine e, Forex kısmına girişimizi yaptık. Burada yine üst taraftan Global Market kısmına geldiğimizde bizi burada hem Forex hem B T C e, ve benzeri altcoin'lerde birçoğu parite listeli şekilde e, bir liste karşılayacak. Bu listeden istediğimizde e, alsat yapabiliyoruz. Örnek veriyorum, sizin diğer borsalarda yaptığınız alsat işlemlerinde e, aynı şekilde burada da bir mantık var. E, ekstra olarak burada e, Forex kısmında da iş ilerlediği için Forex'te de işlem alıp satabiliyorsunuz. E, o açıdan da çok güzel. Burada örnek veriyorum, alüminyum var ya da benzeri B N B'dir e, altcoin'lerden. Brent petrol var. E, bu şekilde harici paritelerden de işlem alabiliyorsunuz. Bunlardan da faydalanabiliyorsunuz. Evet, her şeyi şu anda yaptık dostlar. Peki nasıl para yükleyeceksiniz? Bundan da biraz bahsedeyim. Burada sizin cüzdanınıza giriş yaptıktan sonra Tether kısmında burada yatırma kısmı var. Yatıra bastığınızda sizden e, direkt burada wallet'ı zaten seçecek. Bu wallet'a gelecek. E, buradan A seçiyorsunuz ve gönderimizi tamamlıyorsunuz. Bunun haricinde ekstra e, Buy Crypto kısmından da e, banka yoluyla e, yine bir yükleme işlemi tamamlayabiliyorsunuz ama buradan ekstra bir komisyon kesiyor. Bu yüzden hani e, normal kripto transferi daha uygun olur sizin için. Daha az fee ödeyeceksiniz çünkü. E, bu mantıkla ilerlemenizi istiyorum. Onun haricinde burada copy trade'ler de var. E, buradaki belirli e, trade atan kişileri takip edip onların işlemini otomatik alabiliyorsunuz. Hemen ondan da bahsedeyim. Evet dostlar, yukarıdan copy trade kısmına bastım. Copy trade kısmına bastıktan sonra burada belirli e, trade atan kişiler var. Bu trade atan kişilere e, dilerseniz takip edip işlemlerini alabiliyorsunuz. Burada ekstra sizin faydalanmanız için e, performanslarını sıralayan ya da e, genel sermayesini sıralayan birçok seçenek var. E, bunların hani değerlendirme oranları var. Bu değerlendirme oranlarına bağlı ya da günlük veya toplam kar marjin oranlarına bakarak da e, burada kişilere ayak uydurabilir, onlarla birlikte pozisyon açabilirsiniz. E, buradan da belirli bir komisyon alıyor. Ama bu komisyon e, sizin, yani eğer bu trade atan kişiler de sağlam kişilerse elde edeceğiniz karın yanında hiçbir şey dostlar. Buraya ekstra para atımında da portföy kısmından aktarma sağlıyorsunuz. Bu aktarmayı sağladıktan sonra işlemleri otomatik olarak e, takibe bastığınızda size belli bir marjin e, bakiyenizi bağlamanızı istiyor. Ba- bakiyeyi bağladıktan sonra da e, işlemleri tamamen halletmiş oluyorsunuz. Tabii ki PrimeXBT borsasında fırsatlar biter mi bitmez. Buradaki ödüller kısmı haricinde ekstra olarak bir de e, arayüz içindeki yarışmalar var. Bu yarışmalar nedir? E, örnek veriyorum, sizden e, belirli bir bakiye ile P N L yapmanızı, bu P N L oranınıza bağlı da size ödüllendirme yapıyorlar. Örnek veriyorum, şu anda bu yarışma devam ediyormuş ve iki bin kişi içinden sadece beş yüz yetmiş beş kişi katılmış ve daha altı günü var.
Ben bu kampanyaya giriş yapmak istiyorum, örnek veriyorum. Buradan incele kısmına bastığımda direkt beni ödülleri karşılıyor. Birinci sırada beş yüz dolar, ikiye üç yüz elli, üçüncüye yüz elli dolar gibi bir ödüllendirme var. Ve burada e, baz alınan şey kullanıcıların P N L sıralaması. Bu P N L sıralamasına bağlı olarak da ekstra hacmi de baz alıyor. E, bu P N L sıralamasına bağlı olarak da e, bu şekilde işlem alıyor kullanıcılar ve ekstra buradan da bir kazanç elde etmiş oluyorlar. Eğer düzgün şekilde bir P N L sağlarlarsa bundan da yararlanabiliyorlar. Evet dostlar, bugün sizlere e, PrimeXBT'nin genel kullanımını, e, içindeki fırsatları, ödüllendirmeleri ve yarışmaları ve benzeri bütün detaylarını anlattım. E, umarım beni anlamışsınızdır. Anlattıklarımı gayet iyi kavramışsınızdır ve umarım e, PrimeXBT kul-, borsasında kullanmaya sizi teşvik etmişimdir. Çünkü e, gerçekten kullanışlı ve bol ödüllü bir borsa. E, ekstra yakın zamanda da kanalımıza özel bir etkinlik gelecek. E, belirli yatırma ya da hacim bazlı etkinlik olabilir ve bu etkinlikte, e, yine vadeli işlem bonusu verilecek. Bu vadeli işlem bonusunu da, e, elde ettiğiniz karları direkt çekebileceksiniz. Bu açıdan gayet güzel. E, harici ekstra sorularınız olursa Telegram kanalımıza katılıp orada bize sormayı, e, bilgi almayı unutmayın dostlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.